Merhaba arkadaşlar. Bugün kazanım kavrama testi 9'u çözüyoruz birlikte. Birinci sorumuz bize diyor ki arkadaşlar, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde varsayım anlamı vardır? Varsayım neydi? Olmamış bir olayın olmuş gibi kabul edilmesi olayına varsayım diyoruz. Herhangi bir durumda arkadaşlar, mesela cümlede düşünelim, diyelim, farz et, farz et ki, kabul et, kabul edelim gibi ifadeler varsa orada direkt varsayım vardır diyebilirsiniz. Bakalım birinci cümle, bir gün ülkemiz adına gezegenleri dolaşan bir uzay aracımız olduğunu ve bilinmeyen güçler tarafından kaçırıldığını düşünelim. Evet, bakın düşünelim ifadesini gördüğümüz yerde kesinlikle varsayım vardır diyebilirsiniz. Cevabımız Adana arkadaşlar. Tekrar etmemiz gerekirse olmamış bir olayın kısa bir süreliğine olmuş gibi kabul edilmesi olayına varsayım diyoruz. Buradaki kilit ifadeler düşünelim, diyelim, farz et, farz et ki gibi ifadeleri gördüğümüz yerde varsayım vardır diyebiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde özlem anlamı vardır? A. Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi derken burada özlem anlamı yok arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Yaprakla yağmurun aşkı mesela derken yine yok. C şıkkı, yalnızlığım benim çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi derken burada arkadaşlar koşul diyebilirsiniz ama yine özlem anlamı diyemezsiniz. D. Kadınlar taş heykeller gibi gelip geçer sarı kayalardan, hangisine baksam sen kımıldar sen seslenirsin içlerinden derken burada arkadaşlar herhangi birine karşı duyduğu özlemden bahsediyor. O halde arkadaşlar burada özlem anlamı olduğu için cevabımız tabii ki de Denizli. E'ye bakalım hızla. Bu yürek seni seveceğini biliyordu herhalde. Bu kafa seni kuracağını seziyordu hanidir derken burada yok arkadaşlar. Üçüncü soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yakınma söz konusu değildir? Yani yakınmanın diğer adı bildiğimiz gibi arkadaşlar şikayet etme. Hangisinde şikayet anlamı yoktur? Bunu soruyor. Dört şıkkımızda şikayet var, bir tanesinde yok. Olmayanı arıyoruz biz de. Şikayet yani yakınma. Birinci cümleye baktığımızda içine doğduğumuz şu zaman bizi sadece doğadan, çevremizden değil, aynı zamanda kendimizden de uzaklaştırdığını göremeyecek kadar meşgulüz artık derken insanların arkadaşlar kendilerinden uzaklaşması ile ilgili bir şikayeti var birinci cümlede.
İkinci cümleye baktığımızda bu meşguliyet kalbimizi rahatlatan, duygularımızı incelten, hayatımızı anlamlı kılan, ruhumuzu dinlendiren bir meşguliyet de değil üstelik derken burada da uğraşmış olduğu eğilimin kendisini rahatlatmadığı ile ilgili bir şikayeti var. Yine gitti. Üçüncü cümleye baktığımızda bu meşguliyet bizi yoran, tüketen ve belki de insandan ve insani olandan uzaklaştıran bir meşguliyet, yazık ki derken zaten buradaki yazık ki ifadesi yine direkt şikayeti ele veriyor. Dördüncü cümle eskilerin meşguliyeti çok başkaydı. Ruhlarını terbiye ederdi onların meşguliyeti derken hani burada çok çok geçmişe karşı duyulan bir kavuşma isteği, özlemden bahsedebiliriz ama bir şikayet söz konusu değildir. Cevabımız Denizli. Beşinci cümleye baktığımızda müzelere, camilere, koruma altına alınan çeşitli yapılara girip büyük bir hayranlıkla seyrettiğimiz sanat eserlerini yapanların birçoğunun kendilerini meşgul etmek için bir sanatla uğraşan o insanlara ait olduğunun bile farkında değiliz bu çağın insanı olarak derken burada da arkadaşlar yine bir şikayette bulunuyor. Cevabı Denizli. Dördüncü soru. Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Refik Halit Karay'ın Deli isimli eserinde yer alan Ankara başlıklı deneme modern edebiyatımızda şehirler üzerine yazılmış ilk önemli yazı olmasının yanı sıra öncü bir şehir yazısı olması bakımından da dikkate değerdir. Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi yukarıdaki cümleyi tabii ki iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü burada bir bilgi sorusu değil. Dikkat ve anlam sorusu. Bize dedi ki yukarıdaki cümlede Refik Halit Karay'ın Deli isimli eserinde yer alan Ankara başlıklı deneme modern edebiyatımızda şehirler üzerine yazılmış ilk önemli yazı olmasının yanı sıra öncü bir şehir yazısı olması bakımından da dikkate değerdir. A şıkkına baktığımızda Refik Halit Karay deneme türündeki yazılarıyla ün kazanmış bir sanatçıdır. Hayır, burada Refik Halit Karay'ın denemeleriyle ün kazandığı ile ilgili bir bilgiye sahip değiliz. Adana şıkkı olmaz. B'ye baktığımızda şehirler üzerine eski edebiyatımızda pek çok eser kaleme alınmıştır. Herhangi bir bilgi yukarıda yok. C. Refik Halit'in Deli isimli eseri deneme türündedir. Arkadaşlar şimdi bize diyor ki Refik Halit Karay'ın Deli isimli eserinde denemedir demiyor. Deli isminde eserinde yer alan Ankara başlıklı deneme arkadaşlar. Şimdi bu Ankara yazısı deneme ancak Refik Halit'in yazmış olduğu bu deli eserin tamamının deli olup deneme eseri olup olmadığı ile ilgili bilgi yine yok. Yine bir dursun arkadaşlar. D'ye baktığımızda Refik Halit'in Ankara başlıklı denemesi edebiyatımıza ilham kaynağı olmuştur. Bakın Ankara başlıklı deneme şu an doğru gidiyor arkadaşlar.
Modern edebiyatımızda şehirler üzerinde yazılmış ilk önemli yazı olmasının yanı sıra öncü derken arkadaşlar, yani öncü ilham, burası da doğru arkadaşlar. Cevabımız o halde Denizli. E'ye bakalım. Refik Halit'in Ankara dışında farklı şehirler için yazdığı denemeleri de vardır. Yukarıdan yine öyle bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Çünkü Ankara başlıklı deneme modern edebiyatımızda şehirler üzerinden yazılmış ilk önemli yazı olması. Hani burada farklı örtülü anlam da yok ki hani biz bunu yukarıdan çıkartalım. Dolayısıyla Edirne şıkkı da olmaz. Cevabı Denizli. Beşinci soru arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde gerçekte olmadığı halde öyle zannedilen bir durumdan söz edilmektedir? Tanpınar'ın günlüklerinde ve mektuplarından takip edildiği kadarıyla kendinden memnuniyetsizlik, yılgınlık, yorgunluk, pişmanlık, bilhassa ömrün son yıllarında onun mizacının gittikçe belirginleşen yanlarıdır. Burada öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. İkinci cümleye baktığımızda entelektüel kimliği bakımından hiçbir zaman kendini bir yere ait hissetmemiş bulunan Tanpınar söz konusu mektubunda da yersizlikten şikayet etmektedir. Şimdi işte aradığımız yer burası arkadaşlar. Çünkü entelektüel kimliği bakımından hiçbir zaman kendisini bir yere ait hissetmemiş bulunan Tanpınar söz konusu mektubunda yersizlikten şikayet etmiş. Yani gerçekte olmadığı halde yersizlik hissetmediği için gerçekte yok. Ancak mektupta yersizlikten bahsediyor. O halde arkadaşlar cevabımız Bursa. Altıncı soru arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ön yargı söz konusudur? Ön yargı herhangi bir olayla ilgili öncesinde ortaya konan genellikle olumsuz cümlelere denir arkadaşlar. Birinci cümleye baktığımızda hayatta beceremeyeceğim şeylerden biri kadın diyaloglarıdır arkadaşlar. Şimdi hayatta beceremeyeceğim işlerden biri de kadın diyalogları derken arkadaşlar. Şimdi burada daha önceden bunu deneyimlemediği için burası bir ön yargıdır arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda bu erkek senaristlerin çoğu için de geçerlidir. Burası değil. 3. Kadın dünyasını çok fazla bilmedikleri için kadınlar arasında geçen konuşmalar, hikayeler üzerine yazdıkları çok başarılı olmayabilir. Tabi bunun tersi de kadın yazar ve senaristler için geçerli olmayabilir. İstisnalar ayrı tutuyorum elbette. Derken arkadaşlar birinci cümlede bir ön yargı vardır. Hayatta beceremeyeceğim şeylerden biri de kadın diyaloglarıdır. Şimdi bunu deneyimlemediği için, öncesinde söylediği için burası bir ön yargı cümlesidir arkadaşlar.
Yedinci soru. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede kanıksama anlamı vardır. Kanıksama arkadaşlar alışkanlık. Alışkanlık yani herhangi bir olaya karşı tepki vermeme, normal karşılama olayına kanıksama diyoruz. Ne yapalım? Bu parasızlığa alıştık artık derken bakın alışkanlık arkadaşlar kesinlikle doğru. İkincisi B şıkkında ikinci cümlede tanımlama yapılmıştır. Tanımlamada da şunu bilmemiz gerekiyor. Tanımın doğruluğunun yanlışlığının hiçbir önemi yoktur. Önemli olan bu nedir sorusunun cevabının olup olmadığıdır. Eğer bu nedir sorusunu sorup cevap alabiliyorsak kesinlikle tanım cümlesi vardır. Roman yol üzerinde gezdirilen bir aynadır diyor ünlü yazar Stendhal. Roman yol üzerinde gezdirilen bir aynadır. Roman nedir sorusunun cevabı var mı? Evet, yol üzerinde gezdirilen bir aynadır derken burası bir tanım cümlesidir. Dolayısıyla ikinci şıkkımız da doğrudur söylenebilir. C şıkkına baktığımızda üçüncü cümlede yakınma söz konusudur. Yakınma neydi arkadaşlar? Şikayet etme. Hangisinde şikayet etme anlamı vardır, buna bakmamız gerekiyor. Ne yazık ki bu sınava da yeteri kadar çalışmadım derken burada bir şikayette bulunmuyor arkadaşlar. O halde cevabımız Ceyhan. Dördüncü cümleye baktığımızda sezgi anlamı vardır. Bu sözlerin bizi iyi bir yere götüremeyeceği hissetme, sezme arkadaşlar. Doğru. Beşinci cümlede karşılaştırma. Özellikle karşılaştırmada en, daha, kadar, ise, tabi bunların dışında da olabilir ama özellikle bunları gördüğümüz yerde karşılaştırma vardır diyebiliriz. Birden fazla varlığın kavramın çeşitli açılardan birbiriyle kıyaslanması olayıdır. Kararlarımıza duygular kadar, arkadaşlar bakın kadar zaten bizim saydıklarımız arasında da vardı. Aklı da devreye sokmalıyız derken arkadaşlar duyguyla aklı burada ne yaptı? Karşılaştırdı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. 8. soru. Aşağıdakilerin hangisinde olumsuz bir eleştiri yapılmıştır? Eleştiri herhangi bir olay, durum, varlık, kavramla ilgili olumlu ya da olumsuz düşüncelerin ortaya konmasıdır. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Bizden olumsuz bir eleştiri bulmamızı istiyor. Üşümüş kuşlar nereye giderse gitsin kendi kafesinin yaralarını yanında taşıyan insanın mutsuzluğunu ve çıkmazlarını iki kişinin ilk bakışta çok öznel görünen ilişkisi üzerinden dizelere döküyor. Burada olumlu ya da yani olumsuz bir ifade yok. B şıkkına baktığımızda kitabın bütününe yayılan aşk şiirleri insanın kendi yalnızlığı kadar başkalarının yalnızlığından da beslenen kederli bir ışığın eşliğinde siyasal çağrışımları şairin bölünmüş ülkesinin acılarını dile getiriyor derken yine arkadaşlar olumsuz bir ifade söz konusu değil. C şıkkına baktığımızda Hatta siz arkadaşlar hani görmeniz açısından şöyle sizin için sadece o şıkkı büyüteyim. Şöyle yapayım. Okurun imgeleminde tamamlanabilecek yarım bırakılmış küçük hikayelerden oluşan kitap, dayatılmış ve kabullenmiş her türlü tutsaklık biçimine karşı masumiyet, arınma, direnç ve özgürleşme tutkusuna kanat verme çabasındadır. Yine olumsuz bir ifade söz konusu değil. D'ye baktığımızda çağdaş şiirimizde bir klasik olan dünya şairi Nazım Hikmet'in kaynak metinler temelinde yeniden gözden geçirilerek yayımlanan şiirleri Delta dizisiyle şimdi yeniden okurlarıyla buluşuyor derken yine olumsuz bir ifade söz konusu değil. E şıkkında ise Yaşar Günaçgün kendisini beğeniyle yakından takip edenlerin pek çok kez izleyip tanık oldukları gibi sevdiği şairin kitabını en gözde şarkıların kliplerinde birçok kere başrolü verecek kadar popülist bir ve sıradan bir yaklaşıma sahiptir. Şimdi buradaki sıradan arkadaşlar, sıradanlık sanat eseri için olumsuz bir düşüncedir. Dolayısıyla olumsuz eleştirimiz Edirne şıkkında yer almakta. 9. soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Karşılaştırmada demiştik ki birden fazla varlık ya da kavramın çeşitli açılardan birbiriyle kıyaslanması. Özellikle en, daha, kadar, ise gibi ifadeleri görmüşsek kesinlikle karşılaştırma vardır diyebiliriz. Birinci cümleyi yani Adana'yı eledik. Burası kesinlikle karşılaştırma vardır. Coğrafya derslerinin sıkıcılığının aksine uzak diyarları ve yepyeni kültürü tanımak dünyanın en kıymetli derken arkadaşlar burada bir sürü kıymetli bir iş var. Ancak en kıymetlisi derken burada karşılaştırma yapmış oluyor. İkinci cümleye baktığımızda koşul anlamı vardır, bunu soruyor. Koşul anlamında da özellikle sase çok dikkat çekiyor. Şansımız varsa derken buradaki sase yine koşuldur. İkinci cümlede doğrudur. Şansımız varsa gidip oraları doğrudan görme fırsatımız olur derken. Üçüncü cümle benzetmeden yararlanılmıştır. Benzetmede aralarında benzerlik ilgisi bulunan birden fazla varlık ya da kavramların zayıf olanı güçlü olana benzetilmesidir. Bakalım ama kitaplar çoğu kez sadık bir dost misali. Dost misal zaten gibi arkadaşlar. Dost gibi ilk elden yardıma koşar derken kitapları dosta, sadık bir dosta benzetiyor. C şıkkı da doğrudur. Üçüncü cümle. D şıkkında cümlede bir varsayım anlamı vardır. Varsayım olmamış bir olayın kısa bir süreliğine olmuş gibi kabul edilmesidir. Farz et, farz edelim, diyelim ki, düşün, düşünelim, kabul et gibi ifadeler varsayım ifadeleridir. Bize kısa yoldan varsayım olup olmadığını gösteren kelimelerdir, ipuçlarıdır. Bakalım.
Bizim daha yola çıkacak kadar büyümediğimiz zamanlarda veya yetişkin olmuş halimizle görme fırsatı bulamadığımız yerlere ışınlayıverir bizi bir çırpıda derken burada varsayım söz konusu değil arkadaşlar. Cevabımız Denizli. E'ye baktığımızda 5. cümlede bir öneride bulunmuştur. Öneri, tavsiye, herhangi bir olayın daha iyi olması, daha iyi sonuçlanması, daha iyiye gitmesi amacıyla ortaya konan düşüncelerdir, görüşlerdir. Yeni yerler göremedim diye üzülüyorsanız hemen bir kitap alarak keşfetmeye başlayabilirsiniz derken burada bir öneri var, tavsiye var. Orası da doğru. Dediğimiz gibi cevabımız Denizli. Aşağıdakilerin dizelerin hangisinde sitem anlamı vardır? Sitem sevgili arkadaşlar, herhangi bir kırgınlığımızı, üzüntümüzü öfkelenmeden dile getirdiğimiz cümlelerdir. Aşağıdaki dizelerde hangisinde sitem var bize bunu soruyor. Ben sana mecburum bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum derken burada bir sitem söz konusu değil. B. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın derken yine sitem söz konusu değil. C. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin derken yine sitem söz konusu değil. Her zamanda, her yerde sen bende yaşadıkça sen evreninde sana seni aratacağım derken yine burada bir sitem söz konusu değil arkadaşlar. E'de ayrılıklar içinde taş mı kesildi kalbin, hiç unutmam dediğin günleri unuttun mu derken arkadaşlar burada bir sitem söz konusudur arkadaşlar. 11. soru. Numaralanmış cümlelerden hangisi ayraç içindeki kavrama uygun bir örnek değildir? Birincisinde tahmin istiyor. Bu sene Türk turizmi yeni bir rekor kıracak gibi görünüyor derken, evet henüz olmamış, öncesinde ortaya konuyor. Bu bir tahmindir arkadaşlar. Eldeki verilerden yola çıkarak ortaya konuşuyor. İkinci cümleye baktığımızda kızgınlık olacak. O anda içeriye kendisinden söz ettiğimiz kişi girmesin mi? Şimdi burada bir kızgınlık yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Beğenme. Burası dünyanın alelade bir yeri değil. Cennetten bir misaldi adeta derken evet beğeniyor. Hatta cennete benzetmiş. O kadar beğenmiş ki. Dördüncü cümlede üzülme anlamı olacak. Atalarımızın gözü gibi saklayıp bize bıraktığı o eserleri bu halde görünce içimiz cız etti. Üzülmüş. Doğru, için cız etmesi. Üzgünlük ifadesi. Beşinci cümle aman diyeyim bu kabloları ıslak elle sakın tutmayın derken burada yine aman diyeyim derken bir uyarı, ikazı var. Dolayısıyla cevabı ikinci cümle yani Bursa. O anda içeriye kendisinden söz ettiğimiz kişi girmesin derken burada bir şaşkınlık olabilir, beklenmezlik olabilir. Ancak arkadaşlar kızgınlık anlamı çıkmaz.